Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla beraber çok güzel bir video çekiyoruz. Tüm YouTuber'lar çekti. Biz niye çekmiyoruz dedik ama bunu Roblox'ta halini yaptık. Bugün isterseniz videomuza hemen başlayalım. Bu videomuzun başlıktan altta da yazdığı gibi bugün 24 saat boyunca küçük evde kalıyoruz. Karton ev gibi. Küçük evlerimizde kalıyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşımı biliyorsunuz zaten. Her videoyu onunla çekiyorum resmen. Ama bir kez arkadaşım Elif Beren'le birlikte videolar çektim. Eğer onun daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup zilleri açmayanlar görüyorum. Zilleri de açın bence. Ziller çın çın geçsin. Bu arada benim çok sevdiğim bir şey var. Çiçek değil mi? Giriş yaptığımızda o kadar minik ki sığmıyor arkadaşlar. Yer yerinden oynuyor. <laughs> Ama şu pahalı bayağı. Bu arada bu videoyu sevdiyseniz yorumlara yazın. Küçük resmimi beğendiniz mi? Burada gördüğünüz gibi tanıtımını yapalım ilk. Değil mi? Burada gördüğünüz gibi giyineceğiz tabii her gün yani. Giyinmemiz gerek. Bu arada okullarınız açıldı değil mi? Giyinmemiz için bir kıyafet var çocuk arkadaşlar. Çocuklar işte. Çocuklar giyiyoruz. Bu arada bu videoyu acaba kaç kişi izliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kıyafetimiz var. 4 tane de meyvelerimiz var. Çok güzel, bir tane yiyelim hatta. Aa, çok pahalıymış. Bu arada benim paramı görüyorsunuz zaten 41 bin. Burada gördüğünüz gibi çok güzel. Allah. Bu bütün açık mıydı? Aman aman. Burada da gördüğünüz gibi canım arkadaşımın oturduğu bir yastık var. Yastık diyorum, yatak. Bu arada bu 4000'de haberiniz olsun şu. Evin nelerle yaptılar acaba? Neyle yaptın evi?
Evi Bloxburg'la yaptım. Ben de yani çok az parayla yaptım aslında. Böyle bir model bir şekilde getirmeye çalıştım.
Peki kaç saatte yaptın onu anlayabilir miyiz?
Yani bir 15 dakika falan yaptım bu evi.
15 dakikada yapmış. Bu arada arkadaşlar Defne ile beraber arkadaş olmak istiyorsanız ismi Bear. Ama istekleri olmayabilir. Çok güzel Bloxburg'da çok güzel bir evler yapıyor. Arkadaşlık istekleri atabilirsiniz Bear'a. Bear isimlerine bakın. Gördüğünüz gibi şöyle bir ismi var. Böyle bir karakteri var işte. Burada da gördüğünüz gibi çok tatlı mı tatlış pembiş bir saat var. Ben niye yatıyorum ya? Ben uyuyacağım. Uyuyorum. Uyuyalım. Oo, şekerler görüyorum. Hemen yiyelim. Ben şekeri çok severim arkadaşlar bu arada. Ne yiyelim? Çok pahalıymış yalnız. <laughs> Ben bir lollipop yerim ben ya. No.
Çok güzel oldu. Burada da bir banyo var arkadaşlar. Hatta yıkan Allah. Defne yıkanıyor. Şurada gördüğünüz gibi böyle güzel bir dolap var. Çok güzel bir dolap yalnız. <laughs> Çok güzel bir dolap var. Ev tanıtımını çekip artık videoyu kapatacağız. Burada da tabii ki kıyafetlerimiz var ya, onları yıkayacağız. Hadi yıkayalım.
Daha çok ev turu gibi oldu. 24 saat böyle bir geçmeyecek.
Evet öyle olacak gerçi. Ev turunu yapıp uyuyacağız. Sonra yemek falan. 24 saat böyle geçecek arkadaşlar. Bu arada gerçek ismi Defne Holit. <laughs> Ona göre. Şimdi hazırsanız artık posterlerimizi gösteriyorum. Çok güzel bilgisayarlar var ya, canım çekti. <laughs> Bilgisayarı canım nasıl çekebilir ya? Burada çok tatlı bir panda var. Bakın neye sarılıyor. Görüyor musunuz? Görüyor musun canım? Görüyormuş. Bir ışık ve saçlarımız çok dağınık, şaka şaka. Benim arkadaşlar gerçek hayatta benim saçım o kadar düz ki. Karne hediyemi açıyorum kısmında başka kişilerdeydim. Başka bir kişinin yanında evinde olduğum için o kadar düz değildi saçım. O günden sonra banyo yaptım. <laughs> Neyse, konu başka şeylere geçti. Burada da benim en sevdiğim şey bitkiler var. Bu evden çıkmak yok. 24 saat bu evden çıkamayız. No.
Bir şey söyleyeyim mi bir de?
Söyle.
Senin kendine özel bir şeyin de var. Böyle bir sarayın da var. Onu da çekelim mi?
Onu da çekelim. Harika fikir. Arkadaşlar ben pembeyi çok seviyorum. Kanalımda Flamingo, Unicorn gibi bir kanal olduğu için canım arkadaşım çok güzel bir şato yaptı bana. Bu şato da pembe. Tabii ki kanalımız için, kanalımıza uygun bir şey. Allah. Eğer bu videoya çok like gelirse bunun serilerini çekeceğiz arkadaşlar. Bölüm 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 şato falan. Ayrıca şimdi isterseniz artık günlük hayatımıza başlayalım. Ev turumuzu yaptık. 24 saate başlıyoruz. Başlayalım. Neredesin canım? Ha, buradaymış. Ben 24 saatimden...
Ben ne izliyorum? Biri ben şu an konsantre olduğunda sen biri şey yapmayı ararsın, bir de banyo olduğunda sen.
Arkadaşlar bu arada ben bugün günlük hayatımızın içinde ben ne yapıyorum onu göstereceğim. Uyanır uyanmaz ne yapıyorum? Uyanmamdan alalım. Kalkar mısın? Ama kalk ya.
Ama şu an adapte
İlk uyanıyorum. Sonra saçımı banyoya giriyorum arkadaşlar ben. Fış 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 fış. <laughs>
Bana saldır.
Arkadaşlar sonra kendi saçımı tarıyorum. Saçım düz gerçi.
Bana saldır. Bana saldır.
Gerçi saçımı tarıyorum. Sonra küçücük böyle şekerler falan yiyorum. Çok şişko da değilim arkadaşlar. Yani bu videonun altına şişko demeyin. İlk şeker yiyorum. Sonra yiyecek yiyorum. Sonra kesinlikle mi kesinlikle banana yiyorum. Bananayı her zaman...
Banana saldırısı.
Evet, banana saldırısı. Banana yiyorum. Sonra birkaç tane meyve daha yiyip artık ben
Bu arada bu evin dışına
çıkamayız. Sonra oturuyorum arkadaşlar. Kanalımda gelen yorumlara bakıyorum. Kanalıma hangi yorumlar gelmiş? Birisi kötü mü demiş, iyi mi demiş, şu videoyu çek mi demiş. O videoyu çek diyorsa hemen yerime alıyorum, arkadaşlarımı arıyorum. Üstümü giyiniyorum, banyomu yapıyorum. Sonra hemen videoya başlıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar diye.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar şimdi bu evin hani kaldığımızda çıkamıyoruz ama evin bahçesine çıkabiliyoruz.
Evet, evin bahçesine çıkabiliriz. Kanalımdaki yorumlara bakıyorum. Sonra kalkıyorum gerçi. Üstümü önceden giyiniyorum gerçi. Banyodan sonra üstümü giyiniyorum. Hemen giyelim. Gerçi ben üstümü beğeniyorum ama. Arkadaşlar bu arada bana çok böyle yorumlar geliyor böyle. Harika videon falan. Ben çok mutlu oluyorum bunları izleyince arkadaşlar. Birisi de bana bir tavsiye vermiş. Tavsiye kanalı adlı bir kanal. Bana demiş ki sondaki CapCut yazısını sil. Bundan sonra benim videolarımda CapCut yazısı çıkmıyor o yüzden. Tavsiyelerinizi verebilirsiniz. Şöyle yapabilirsin, şöyle yapabilirsin deyip bana tavsiye verebilirsiniz arkadaşlar. O tavsiyelere uyarım arkadaşlar bu arada. Şimdi size bahçeyi de gösterelim evimizin. Bahçedeyiz. Çıkmak yok. Bakın böyle kare bir şey var gerçi. Evimiz o. Benim dünyada en sevdiğim şey çiçektir arkadaşlar. Çiçekleri sevmeyen kişiler benimle dost değil. Ama ben sizleri o kadar seviyorum ki bazen Defne'yi bazen şey oluyor. Böyle video çekerken Defne yanıma geliyor. Onu aramıyorum. <laughs> Çünkü sizi çok seviyorum ama Defne'yi de çok seviyorum. Bazen video arasına girmeler falan kötü şeyler oluyor ama olur öyle kazalar olur. Sen seviyor musun çiçekleri canım?
Evet, ben çok seviyorum hem de o zaman Menekşeleri de çok severim.
Evet, menekşeler benim kırmızı çizgimdir. Hatta pembe çizgimdir. <laughs> Ama ben papatyaları çok daha çok severim. Çok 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 severim. Her çiçek türü çok güzeldir. Her hayvan. Her güzellik bizim doğamızda arkadaşlar.
Ne oluyor? Çatıya çıkmamak
Çatıya çıkamayız. Çatıya çıkamıyoruz. Şimdi isterseniz artık günümüz bitti. Uyuyalım. Hadi iyi geceler. Kapat kamerayı, ne bekliyorsun?
Başladı.